Sevmeyi.
Ya hocam bir durun. Şunu bir indirin oyunu da. Şu videodan sonra geçelim.
Abi biz oyundayız. Seni bekliyoruz.
But a summer jam, bronze skin and cinnamon tans. Whoa, this ain't nothing but a summer jam. We're gonna party as much as we can.
Tamam. Okey, ben hazırım.
Oh yeah.
Aa, webcam yeri yapmış.
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler
Webcam yeri yapmış.
Neresi lan webcam yeri?
için. Sağ ol.
Sağ alt bak, sağ alt.
Ha, çok iyi. Ya kanka işte bu ya. Bu anladın mı? Helal olsun ya. Twitch'ten boşlar. Gerçekten helal olsun. Bak var ya budur ya. Bu anlayış, hizmet yani bu.
Yeni gelenlere çok teşekkür ederim yeni abonelikler için. Sağ olun. Bir daha bir sonraki videoda isteyeceğim. Bu paralı olsun da o zaman göreyim ben onları abone olabiliyorlar mı? Tamam. Bu YouTube'da paralı olsun. Ondan sonra da görelim bakalım.
Kandırma lan insanlar artık. <laughs> Arkadaşlar youtube.com/aynısinemalar.
Nasıl abone olacaklar bakalım hadi. Olmayın olmayın canım. Bu Enes olsun ya. Enes'i 20 milyon 30 milyon falan yapın ha Enes Batur'u. Aman 2-3 milyon abone de birine gider de uyuyamaz. Şimdi sövdürteceksiniz kaç yaşında ne DNG.
Gülme. Bence gülme sen. Sen bilirsin. Sen bilirsin.
Batuhan oyunu kur o ara kanka.
Ne oldu?
Benim de daha
Nereye?
Ne kadar sinirlendiğimi
inmedi kanun.
Bu
Ha pardon canım benim.
anlamıyorum.
yayın çok iyiydi. Bu yayın çok iyiydi. <laughs>
Hayatım ben bir şey yok. Yani sıkıntı ne?
Oyuna beynim var.
Evet.
Buraya aktaramıyorum.
Evet işte doğru diyorsun, haklısın ama oyun böyle bir şey zaten. Yani %100 aktaramazsın genelde. <laughs>
Bir ara Ferit'in kafayı tuttu ya böyle. <laughs> Mehtap ya.
Benim acil gol yemem lazım falan aşkım. Oo, çok uzaktan ama.
Bak bak.
Sinirlendim. Şu an çok sinirliyim.
<laughs>
Neden?
Ulan vay be. Ferit de var ya. Bugünlere nasip etti. Maşallah.
Aşkım oyun oynuyoruz.
Alamıyorum topu senden.
Yuvarlakla. Ha, gördün mü?
Ha bunu söylemedin işte. Gördün mü? Gördün mü? Bunu söyleyecektin sadece. Senden sadece bunu öğretmeni istedim.
Bu videoda eğlence, oynarken oynayanlara rage geçirdi ama şimdi geri dönüp baktığımızda aslında ne kadar komik duruma düştüğümüzü gösteren bir eğlence videosu.
Chat'teki bazı yazılar için düzeltme, şimdi çaldın ve vazgeçtim olayı değil. Bundan aylar önce çok kötü bir dönemde tanıtım seni ve benim psikolojime çok iyi geldin. Birçok kez gece kahkahalar attım, var ol.
Eyvallah bro. Sen de var ol. Çok teşekkür ediyorum. Desteğin için çok sağ ol. Eyvallah, kesene bereket. Buradayız. Daha da eğlenceli, daha Güzel gecelerimiz olacak. Bir de şimdi Ramazan özel yayınlarına başlarız. Nuri hocamla.
Oy.
Değil mi? Ramazan özel. Ama iftar değil, sahur modeli
Tabii canım. Tabii sahura kadar.
Sahur.
bizim.
Aynen.
Aynen.
Ulan eskiden var ya.
Sahur yayınları.
Bak eskiden sahurdan sonra o zaman Night oynuyordu 2007 falan. Sahurdan sonra savaş oluyordu. Bilenler bilir. Hemen sahur Aynen.
Bunlar var.
Savaş.
En tatlı sahur geceleri Night ile başlar demiş.
Sahuru yapıyorduk. Sahura kadar tabii Night Online çok ayrıydı. Sahura kadar oynuyordum zaten. Sahur yapıyordum sonra savaşa. Güzeldi yani. Daha bir hikayeli oyun sözüm olsun mu o zaman size? Bir tane hikayeli oyun sözüm olsun mu o zaman? Mafya 2'yi bitirelim ha. Bir Mafya 2 Ama söz mü işte bak.
Söz mü ama?
Bu kesin mi yani? Söz mü Gugu?
Söz.
Tamam söz. Gugu'dan aldık sözünü.
Daha Man of Medan var.
Man of Medan'ı da oynarız da onu şimdi karıştırma ya. Mafya tribini yaşayalım yani, anladın mı? O çok keyifli olur yani mafya.
Chat mafya mı olacaksın chat?
12 saat yayın sözü de verdim.
Şşş, dur onu verme lan.
Yapacak çağrı.
Dur onu verme. Önümüzdeki ay sonunda da hediye vereceğim. Onu şimdiden söyleyeyim. Ay içerisinde çok promotlamayacağım. Bilginiz olsun. Onun da bilgisine geçmiş olayım. Geri dönüp baktığımızda aslında ne kadar komik duruma düştüğümüzü gösteren eğlence videosu.
Yine bir söz verildi deniyor şu an chatte.
Tutar tutar.
Vallahi vururum şimdi elimi tersiyle ha sana. Allah'ım ya Rabbim titreme geldi ya. Karaman'ın basmayın. Karaman'ın tuşlarına basmayın. Hadi gidelim o zaman şu Ranch simülatöre.
Hadi.
Bir dakika şimdi taktiği söylüyorum. İki tane tavuk alacağız.
Sıfırdan başlayalım olur mu?
Vallahi vururum şimdi elimi tersiyle ha sana. Oha bu oyun böyle mi lan? Oğlum bu oyun böyle mi lan?
Aynen, VS var.
Makro açıyorsa sikerim seni bak. Harbiden mümkün değil ya.
Oyunun VS modu var mı?
Bak VS modu ne oğlum? Oyunun içerisinde böyle şeyler var işte.
Parmaklarım yamuldu ya. Tamam siktir beni, hadi gidelim.
Hep toz ha bunlar.
Abi ah geç önüme. Artık yeter. <laughs> Bıktım bu hayattan.
Outside Curry. The three is
Chef Curry.
Curry mi be?
Deli amına sikeyim o. Korktum amına koyayım ya.
O ne oğlum? Bir saniye kadar.
Kobe.
O neydi oğlum? O neydi Kobe?
Abi bilgisayarım restart attı. Abi inanamıyorum ya. Abi ya.
Gökhan hoş geldin. Abone hedefini hatırlatmak istiyorum size bu arada.
Bu ne ya? Abone hedefi kaç yazıyor orada göremiyorum.
<laughs> Hepinizin şu an abone hedefi aklıma geldi. <laughs> Şu var ya şu arkadaki bak şu. Abi o öyle iğrenç bir alet ki. Bak hep de o köşesinde olur spor salonunun. Ona yüzüstü yatıyorsun.
Google bunu beğendi.
Kabak kamane orada full view. Yani acaba makineye saçım...
Baba kamerayı çekmeyeyim. Şimdi insanların ana abdestiniz kaçmasın. Kamerayı çek falan yazanlar var.
Oğlum kamera niye orada zannediyorsunuz?
Kamera orada işte, anlatabiliyor muyum?
Sıkışır mı? Aklımızda deli sorular. Hey PT, help me. My hair's stuck. I'm stuck, help me.
Ya bir sus amına koyayım ya. Oyun oynarken bak mikrofona basmadan chatinle konuşabilirsin. Bak tamam mı? Konuşma.
Ben seninle de konuşmak istiyorum ama özledim seni. Görüşemedik.
Kes sesini ya.
Koridorda sürekli minyon kesen kişiye ne denir?
Farmer.
Sapık.
Niye?
Abi lol demedim ki. Koridorda sürekli minyon kesen kişiye ne denir?
<laughs> Şükrü amına koyayım ya. <laughs> Şoka girdi ya o gün amına koyayım. Getirttim buna koydum. <laughs> Adam yemem böyle oldu. Beli tutulmuş ertesi gün.
Bravo.
Sinirim bozuldu. Abi bunlar iyiydi ya.
Çok seri şaka. Sırayla biz Şükrü abi bir sana. Çağrı abi bir tane kadın var. Düz yolda yürüyor, hamile kalıyor. Neden?
Türkiye'de yaşadığı için.
Kabus gibi gece miydi?
Oğlum kaçmasana!
Kanka çok korktum.
Lan lan!
Reis bahçede.
Bu ne Kemal?
Salak Kemal kaçıyor.
Ya o silah da vuruyor oğlum adam.
Lan gerizekalı! O zaman bekle, kamerayı ayarlıyorum başta bir. Bize göre bedava. Kemal O zaman no.
Oğlum ya! Ya Eray lanet olsun ya. Ya gerçekten lanet olsun ya.
Hey,
Kabloların arasına her ya. Size şu an göstereceğim, şu yeri bir çekmem lazım size ya.
Ne pis bir amın var.
Ya oğlum Eray şuraya gelmesen ya, git işte dinlen bugün evinde ya.
bir odağını Bir daha
Oha lan. Oha lan.
Bezler sildiği şey de marka ha bu arada. Peçeteyle falan silmiyor yani kardeşim.
Sizce gelecek kaygısının en temel nedeni nedir? Avel evvel suratıma bakacaksanız olmaz. <laughs> Kavga etmeye geldim.
Limon da sattım.
Limon da mı sattınız?
Annemin karnından Martin'imle doğmadım. Pushed for.
Çok affedersin, lise çağıma döndüm. Çok özür dilerim.
18 yıldır bana push denmemişti.
Çok <laughs> push demek istedim.
Bu kanalda bana bu da dendi.
Hakkı. Push.
Şimdiki büyük kozu çıkarınca bakalım Biloş Bey'e göreceğiz.
Umarım bir yerinizi açmazsınız Hakkı Bey büyük koz derken. <laughs>
O zaman büyük koz demezdim.
Ne güzel kendiyle de barışık gördünüz.
Çevre esnaf dükkanda kahvaltısını yaparken o Hakkı'cığım gel sen de bir iki yudum bir şeyler, oradan hemen kahvaltımı hallediyorum. Ama öğleye doğru benim biraz daha böyle karnım acıkır. Böyle tatlıyla geçiştirmeyi ben çok severim öğleleri. Hemen kan verme merkezine giderim. Veririm kanımı. Bir Halley. Alp Bey komik mi? Komik mi?
Lego kolay kanka. Lego yap abi, Lego yap. Abi Lego yap. Abi Lego.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Sıradaki gelsin.
Oldu mu? Türkiye'nin en iyisi lan! Türkiye'nin en iyisi!
Devam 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 devam.
Dikkat et Tukan abi, dikkat.
Gelsin gelsin. Sabaha kadar gelsinler. Ananı sikeyim.
Görüşürüz abi.
Lan ilin Amerikalısına biz yolu tarif ediyoruz be. And you're American, you live here, you were born. Shut up, turn right, shut up. I said shut up.
Makine.
Mala makine dedi lan.
Okay, where am I going? Where am I going?
Oğlum 6 yıl sonraki
Orada çok trollenecek hanımefendi var. Haydi Gökhan kardeşim.
Halimi düşünsenize lan böyleyse.
Yok Ali.
Haydi.
Ne kastı?
Anamı s**eyim bu ne?
Ben sana demedim mi?
Jrokez bu merakı giderip büyücüye soru sordu. Ben neyim dedi.
Ben neyim?
Sen
Orospu çocuğusun dersen küserim bu arada.
Yok olma, yok olmaz öyle şey.
Kafana cübbeyi giymişsin.
<laughs>
Ben sana bütün olayları anlatayım.
Bir bırak biliyorum diye geziyor.
Bu pezevengi Torrent'ten getirdik, anladın mı? Bu aslında gerçek kain değil. Eski kain öldürüldü.
Efendim bir maruzatım olacaktı.
Bak ben
Tamam bak. Pislik karanlık heriflersiniz. Tamam. Temizlik yaparken kim götümü elledi benim?
Ayağa kalkıyorum ya söyle.
Temizliğin de bir saygısı var ya.
Kardeşim madem ben Valo'ya geçiyorum. Ya ne gerek var Valo mu ben kaçarım. Ulan Punky Valorant'a geçmiş ya. Neyse LoL'e geçince izlerim dersin. Şöyle kapatırsın. Amına koyduğum ne yani? Valo! Vaa!
Ya şu Punky'yi üzmeyin oğlum bak. Valo mu ben kaçar demeyin ya şu adama. Adam da tik olmuş artık. Valo dediğin an telefonda bile Valo diyorsun. Valo mu ben kaçar diyor adam amına koyayım. <laughs> Tövbe estağfurullah ya.
Üzmeyin oğlum, adamın Valorant'ını bir izleyin ya. Kafadan oynuyor. Erim Sökmen 5 Telegram Kegri yoksa bir herkes gider mi açıyoruz he? Seviliyorsun, iyi yayınlar. Kasper Sky Çağrı Kılımenet'e selamlar. <laughs> Aleyküm selamlar. Bu oyun çok çok sarar, kan çıkar bu arada demiş. Şey mi diyorsun? İki kişinin oynadığı oyunu mu diyorsun? İndirdiniz mi lan sizi yeneceğim oyununu?
Evet.
İndirdik. Hayırdır kardeş?
E oğlum bu oyunda yani sizin